Tamamdır.
Gel beraber saldıralım.
Tamam, geldim. Evet arkadaşlar, şu anda oyunu multiplayer olarak oynuyorum. Bir Türk serverındayım.
Birisi öldü. Sen elinden geldiğince yakın dövüş olarak kullan. Galiba beni vurmuş olabilirsin. Hatta galiba direkt beni vurdun ama neyse.
Yok, ben ateş etmedim.
Aa.
Evet.
Allah Allah. Neyse. Aga sen elinden geldiğince yakın dövüş kullan ya.
Şey,
Korkma yani adamların dibine girmekten. Oha oraya ne oluyor?
şimdi ben vurduysam teammate diyor. Takım arkadaşım vurdu diyor sana. Yazıyor orada.
Hiçbir şey duymuyorum. Hiçbir şey duymuyorum. Sağda sağda sağda.
Yerde yatan adamdan silah bile alabiliyor muyuz ki?
Onu ben de bilmiyorum ya. Hiç denemedim.
Arkadaşlar bir Türk serverı buldum. Bulduğum server fazla kalabalık değil. Şu anda gördüğünüz gibi.
Siz ikiniz beraber saldırın. Önden git. Onunla beraber git. Onunla beraber git.
Tamam. Gitseydim ölmüştüm.
Nerede nerede?
Binanın önünde. Şimdi bir Türk TR yazdım server'a. Bir Türk server'ı buldum. Şimdi birkaç 6-7 kişi oynuyoruz. Yabancı serverlar çok kalabalık. Yaklaşık 100 kişi oynuyor.
Stres ya. Aa harbi. Devam et. İstiyorsan smoke at. Vuruldun. Ah be.
Bu oyun böyle saldırmaya gelmiyor.
Ya sıkıntı ya şu an. Bayağı sıkıntı. Onlar savunma yapıyor ya bir de. Bu arada dikkat et. Doğma noktasına bakan bir keskin nişancı var bizim tarafta.
Bak bak, sesi nasıl da geldi. CTRL'ye bas, eğil, sürekli eğil. Çanak atma.
Doğma noktamızı öğrendi demek ki.
Galiba. Sanırım.
O zaman değiştirsem ne yapsam? Yerini.
Değiştirelim aynen ya.
Şu tankı da oraya koyayım.
Olur. Tamam. Keskin nişancı. Aa, keskin birisini öldürdüm de keskin nişancı mı bilmiyorum.
Halen ateş ediyor bana. Ben sürdürürken <laughs> ateş ediyor.
O zaman başkasını öldürdüm. Ama keskin nişancı sağlam ha. İyi vuruyor yani.
Yeri değiştirdim. Tankın oraya koydum. Doğma yerini.
Tamam, güzel. Tamam, keskin nişancı indi. Ey yaman baby yaman.
Koşa koşa binaya giriyor o zaman.
Keskin nişancı indi de hala düşman var, dikkat et. Ya daha ne yapayım ya? Keskin nişancı olarak şu an herkesten daha çok hata kalkıyorum. İstiyorsan X'e basarak bir diğer komutanlarla konuş, bir plan yapın.
Ha, tamam oldu.
Aynen, mesela siz nerelerden saldıracaksınız falan diye bir sor istiyorsan. Bize bir bilgi edinelim.
Tamam, taktikleriniz var mı diye.
Aynen. Taktik yok diyor. Derse sıçtık.
Bir şey dediler mi?
Dur daha konuşamadım.
Ben de bir alt F şey, alt tab atayım dedim, bir baktım ölmüş. Aa.
Beyler biz binanın içerisindeyiz. Bir planınız var mı?
Şöyle bir sıkıntı var. Düşman bizim doğma noktamızı öğrenmiş. Doğduğu gibi önüme düşman askeri çıktı. Ama aynı anda birbirimizi öldürdük.
O zaman ben bu başka yere koyayım. Bu binanın içinde koyabiliyor muyum? Buralara koyamam herhalde.
Doğma noktasını yenilersen iyi olur. <laughs>
Şu anda binanın içindeyim. Şu an binanın içerisindeyim ben.
Tamam. Şimdi ben de geleceğim desteğe. Uçaklar geliyor.
Uçak kullanabiliyor muyuz bu oyunda?
Ya maalesef uçak kullanamıyorsun da bomba duman uçakları çağırabiliyorsun.
He, mouse'un orta tuşuna bastığımda öyle bir şeyler geldiydi.
Aynen, bir iş çağırabiliyorsan çağır var. Destekte bulun bize.
Tamam.
Smoke çağırsan bile ya, yararlıdır bizim için.
Buraya şey doğma noktasını koyamıyorum. Başka yere koymam gerekiyor. İçeriye koydurtmuyor.
Evet, tamam. Hafu gerizekalı.
Koydum. Binanın altına koydum. <laughs> Oradan doğacağız.
Sen ne yapıyorsun ya? Binanın altına koymaya mı çalışıyorsun? Aa, Öldün mü?
Yok, ölmedim. Ama onun sesini duyarlar değil mi ya? Bibi, bibi diyor çünkü.
Duyarlar bu arada. Ya şöyle söyleyeyim. Biz keskin nişancı ekibi olduğumuz için bir hani uzak mesafe koyman gerekiyor. Daha mantıklı.
Bir tane araba geçti. Onların arabası. Kornaya basıyor.
<laughs> Aa, aslında böyle
Bina
çok da uzağa koyma ya.
koydurtmuyor zaten. Binanın altına koydum, şimdi buraya koyuyorum ben.
Aa, evet koymuşsun. Neyse, şu anlık oradan doğalım. Uf! 115 metre öteden headshot. Ben de öldüm.
Evet, ölüşünü gördüm.
Aa,
Ama Allah'tan buradan doğacaksın. Fazla uzaktan doğmayacaksın.
ya şu an düşman da keskin nişancı oynamaya başladı. O sıkıntı. Ya senin benim yapmam gerekiyor. Senin saldırman gerekiyor.
Tamam gidiyor gidiyor.
Keskin nişancı benim ama.
Tamam gidiyor.
Eğilerek, aynen eğilerek koş. Bayağı etkisi var. Bak bizimkinden seri bir ele geçimiz biz. Aha seri değil.
Dikenli tellere takıldım ya.
Aa, bir dakika elim ayağım dolan. Uf! Oğlum çok güzel öldürdüm adamı ya. No scope.
Burada bekleyince üstlerine ele geçiriyoruz değil mi böyle üstlerine durunca?
Aynen aynen.
O zaman bekleyeyim mi?
Doğru.
Yatayım ben burada o zaman.
Ele geçirdik, ele geçirdik, saldıracağız şimdi. Buraya ele geç. M'ye basarsan haritayı açarsın bak. M'ye bas. Kırmızı kısım düşman, mavi kısım bizim.
E, O zaman ben buraya tekrar şey yerleştiririm doğmayı. Doğmayı tekrar buraya yerleştireyim o zaman.
Aynen öyle yap. Ha, güzel bak burası olur. Ben saldırmaya gidiyorum, sen gelirsin. İstersen gelme, savunma yap bu arada. Ben zevkine çıktım.
Tamam.
Abo. Abi karşı tarafın kesin çok iyi bu arada. Saldırıyorlar. Ha, dikkat et dikkat et. Öldün mü?
Yere yatana kadar öldürdü beni ya.
Ha, çok çok değişik bir tur oldu. Bölgeyi bir kaybediyoruz bir kazanıyoruz.
Geldi. Evet.
Kulede adam öldü. Kuledeki adam.
Hemen gideyim oraya.
İstersen sen yine de bir bomba at. Nerede adam? Nerede adam?
<laughs> Bomba elimde öldüm.
Ah be. Tamam. Adam yok adam. Öldü.
Bu oynadığımız oyunu ben YouTube'da yayınlayacağım. Sıkıntı olur mu?
Bir daha der misin bu oyunu?
YouTube'da yayınlayacağım. Sıkıntı olur mu?
Olur.
Değil.
Sıkıntı yok.
Tamam. Daha fazla insan oynar belki.
Heh.
Öldü mü? <laughs> Kan geliyor vurunca.
Aa, öldü galiba. Vallahi ben saldırıya kalktım ya.
Biz de mi saldırsak? Ben de mi gelip saldırayım? Ama burası boş kalacak.
Ya olmadı maksimum ölürüz.
Tamam, saldırıyorum ben de.
Geliriz.
Ha, ateş altındayım.
İşaretledim. Karşı düşmanın kesin insanısını aldım. Ya şu an çok zevk alıyorum ya.
<laughs> Dürbünle vurmak zevkli olur.
Aynen. İstersen değişelim bu arada. İstersen sen keskin nişancı ol.
Yok yok, ben yeniyim oyunda. Oynayamam.
Ya, sıkıntı yok. Tamam.
<laughs> Düz tarlada elinde silahla koşarken vuruldum.
Bir saniye. Bir daha der misin?
E, diyorum tarlada, düz tarlada koştururken vuruldu diyorum.
Aa, kötü oldu.
O adamların selini, spawn point'ini çaldım. Yok ettim daha doğrusu.
Bu arada beni vurdu. Otların arasında saklanıyordu. Ateş ettim ama ölmemiş.
Ah be. Çok kötü ya. Tamam, artık adamlar yakında doğamayacaklar.
<laughs> İyi.
Abi biz sen şey yapsana. X'e bası tutarak şey de adamların yakındaki spawn point'i yıkıldı, saldıralım mı de.
Tamam. Ya adamların yakındaki spawn point'i yıkıldı.
Sorsana.
Saldırı yapalım mı biz buradan?
Saldırı yapamıyoruz maalesef.
Tamam.
Yasak yani 50 kişi olmadığı.
Ne?
Anladım.
Hayır mı dediler?
Saldırı yapamıyoruz dedi. 50 kişi olmadığı için dedi, yasak dedi.
Ha, öyle mi? Abi, ben 2 saatte saldırıyorum. Dur, adamları bayağı sinir ettim.
Ben de ben de oyuna yeni başladım.
Tamam, ben geri çekiliyorum.
Bilmiyorum. Fazla da bilgim yok. Öğrenmeye çalışıyorum bugün.
Söylemiştim sana aslında Squad'a gel diye benim. Yardımcı olayım demiştim.
İşte burada başka bir arkadaş var. <laughs>
Beni vurmayın, ben Polonyalıyım.
Benimle aynı ekipte, o anlatıyor biraz bana.
Vurmayın.
Eyvallah.
Lan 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 lan. İntikamımı al. İntikamımı al.
Mevziye girdim ben. Atışlardan bilmiyorum.
Aa.
Kurşunlar üstümden ses geçiyor.
<laughs> Kazandık.
<laughs>
Aa bak
Evet.
kaç kilo almışsın? 29.
Evet arkadaşlar, oyunun sonuna geldik.
Sen ne kadar almışsın bakayım.
Evet. Böyle bir oyun.
2 kilo almışsın, güzel.
Evet. Fena bir oyun. Kalabalık olsa daha da oyun keyifli olacak.
Ben
Güzel de elimize sağlık.
evet, güzel oldu. Evet arkadaşlar, oyun güzel, gerçekçi. Ben oyunu Xbox'tan oynuyorum. Xbox'ta şu an bu oyun ücretsiz. Oradan doğru oynuyorum. İşte Türk server da var. Gelirseniz beraber oynarız. Burada server'ın ismi bakalım. Tekrar server'ın ismine bakalım. Server'ın ismi neymiş? Server'ın ismi Turks Let Loose TR. Türk Let Loose TR. Burada oynamışım. Normalde All Servers diyeyim. Bakın çok fazla server var ve 100 kişi, 100 kişi, 100 kişi, 100 kişi, 99 100 kişi. Bayağı kalabalık. Burada yani felaket vuruşmalar, savaşmalar var. Taktiksel bir oyun. Çok gerçekçi taktiksel bir oyun aslında. Türk serverında insan sayısı az. O yüzden gelirseniz buraya, burada şuraya geliyorum. Server kısmına TR yazıyorum. Oynadığınız haritayı zaten bu history kısmında gösteriyor. Bakın şurada Türk TR. Buradan tıklıyorum. Join server diyorum. Join failed dedi. Ne oldu bakalım, bağlanacak mı? Bağlanmadık. Yine TR diyeyim. Türk Let's tekrar join server. Do you want to leave? Heh, bağlandık ya da şu anda. Gördüğünüz gibi diğer serverlar ağzına kadar dolu. Böyle bir Türk server var. Gelin siz de oynayın.
Oyunu deneyimleyin. Güzel bir oyun. Ne demiş, sunucuyu doldurmaya çalışıyorsunuz. 50 oyuncu çevrimiçi olduğunda VIP ile ödüllendireceksiniz. 50 oyuncu çevrimiçi olana kadar sadece orta bölgeyi ele geçirmeye ve korumaya çalışmalısınız. Tank ATV kullanımı bu aşamada yasaktır. Anlayışınız için yardım teşekkürler. Cart. Yes. Y'ye basıyorum. Onaylıyorum ve şuradan orta kısım dediği şuradan doğacağız. Deploy.